Bakın bugün sevgili Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni kardeşlerime bakıyorum. Ciddi manada Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'ndan şikayetçiler ve parti yönetiminden şikayetçiler. Aynı Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerim bundan 10 yıl önce Baykal'dan şikayetçiydiler. Yani Cumhuriyet Halk Partili seçmen kardeşlerim hemen hemen 30 yıldır kesintisiz şikayetçiler. Çünkü onları kandıran, onları uyutmaya çalışan, onların istediği insanlarmış gibi görünüp aslında onların istediği gibi olmayan insanlar tarafından uyutuyorlar. Ve sizin şikayetçi olmanızın sebebi acaba partinizi değişmiyor olmanız olabilir mi? Her şeye rağmen gidip takım tutar gibi parti tutmanız oluyor olabilir mi? Öyle hiç kimsenin Atatürkçülüğüne aldanıp kanmayın. Zannetmeyin ki umut ettikleriniz sizi kurtaracak. Oralarda iş yok. Sizin Atatürkçülüğünüzü suistimal ediyorlar. Şu 100. yılda benim için her şey çok güzel. Cumhuriyetimizi kutluyoruz. Ona bağlılığımız artıyor. Onu kutlamayanları gördükçe biz ona daha çok sevdalanıyoruz ve sarılıyoruz. Ama üzüldüğüm bir şey var. 100. yılında kurduğu Cumhuriyet Recep Tayyip Erdoğan tarafından idare ediliyor. 100. yılında kurduğu parti Kemal Kılıçdaroğlu tarafından idare ediliyor. Ben buna üzülüyorum. Ve bunu biz değişebiliriz. 100. yıla üzüldüğümüz bazı gerekçelerle girmiş olabiliriz. Ama bunları düzeltmek bizim elimizde. Önümüzdeki ilk yerel seçimde iktidarına da muhalefetine de biz sizin gerçek yüzünüzü gördük diyeceksiniz. Sadece bunu söylemeniz yeter. Maskeler düştü. 14 ve 28 Mayıs seçimlerinde Türkiye 5 yıl kaybetti ama çok önemli bir şey kazandı. Gerçekleri görebilme yetisi kazandı.